İzmir niye bu kadar gölgede kalıyor? İzmir'de daha çok iş yapılabilir. İ- İzmir'de daha çok sanat olabilir. Bunların pek çok sebebi var elbette ama teşekkür ederim memleketimde e, böyle eğlenceli bir film çektiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Çok da güzel bir ev sahipliği yaptınız İzmir olarak bize.
Evet.
O yüzden yani çok rahat ve konforlu bir setti bizim açımızdan. Biz teşekkür ederiz o yüzden.
Yani rica ederim demek istiyorum. Çünkü Ayça'nın siz biz diye ayırdığı yerde ben kendimi İzmir'e daha yakın görüyorum. O yüzden hoş geldin Ayça'cığım.
Hayır ben niye ayırıyorum? Hayır İzmirliyim dediği için.
Yine gel.
Ben gidiyorum o zaman.
Ben de Fah ben Fahri İzmirliyim. Ben çok uzun zamandır gider gelirim İzmir'e. O yüzden
Çok ayıp. Neyse ben zaten bir şey diyeceğim ama hikayede Kumru da İzmirli.
burada direkt sattım diye. Evet, Kumru da İzmirli. Evet, Kumru da İzmirli.
Kumru da da.
Evet, kabul edilmemiş bir İzmirlilik vardı sebepleriyle, e, gerekçeleriyle beraber ama ben ya şöyle şundan aslında ben de şimdi doğma büyüme İstanbulluyum ve Ayça da çok uzun zamandır İstanbul'da diye biliyorum.
Aynen. Aynen on sekizimden beri.
Yani e, ben yapı gereği biraz daha rahat, relax bir adamım ve İstanbul'un o böyle curcunası bana çok zor geliyor. Yani evden çıkıp bir iş halletmek için Anadolu yakasından Avrupa yakasına geçip geri geldiğimde kendimi çok yorgun hissediyorum. Ama İzmir'deyken atıyorum bir Urla'ya gidip gelsem,
O kadar yorulmayacaksın.
yani hiç canım sıkılmayacak. Ya biraz aslında onun şeyi var, şehrin insanların üzerinde bıraktığı durum da var. İstanbul'u İzmirli diye ayırmaktan ziyade, e, ya evet çoktan ayırmış oldum bu arada ama ya biraz şehrin getirdiği bazı dinamikler var insan üstünde, üstünden çıkarıp atamadığı şeyler.
Ayırdın şimdi yani.
Biraz onun etkisinde kalmak beni mutlu etmiyor İstanbul'da. Bana öyle bakma Ayça.
Vallahi ben ikisini de seviyorum. Bence şey ikisi de lazım ya. Bir tarafta evet ortasının denge dengede olmak lazım.
Bence ortasını bulmak lazım.
Hem böyle daha enerjik koştur koştur.
Mesela ne, ne kadar lazım mesela sence? İz, İzmir ne kadar lazım? İstanbul ne yüzdelik olarak söyle.
Bak şimdi söylüyorum sana. Kışları İstanbul, yazları İzmir. Bitti abi.
E, bazen ben tersini düşünüyorum.
Bak hiç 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 fena bir fikir gibi gelmedi değil mi?
<laughs> Şöyle yapabilir. Hiç fena değil ama şöyle ama kış yaz diye iki, ikiye ayıramazsın.
O da olur.
Mesela e, ben bahar, hayır yani yüzdelik dilim olarak mesela daha böyle yüzde altmış yetmiş gibi İzmir.
E sen direkt ayırıyorsun İstanbul, İzmir diye. Ben de ayırayım o zaman. Yani benimki yetmiş İstanbul olsun, otuz İzmir olsun hadi.
Kışın tam tersindeyiz bu noktada işte.
Tamam yani aynen.
Okey yani böyle.
Evet, Furkan bayağı.
Filmde üç aşağı beş yukarı böyle bir yerde de devam ediyor bu arada.
<laughs> Kumru Fatih'iz yani şu an gerçekten.